Gireyim o zaman. Öncelikle yeni arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyelim. Arkadaşlar bu arada bu yayın kaydı YouTube kanalımız var. Oraya yüklenecek. Öncesinde bir bilgi verelim sizlere. İsterseniz başladıktan sonra da hani görüşleriniz varsa veya tanışma yapalım mı? Hani kendinizi tanıtmak ister misiniz?
İstersen önce sunumu anlatalım, daha sonra o fasla geçelim.
Tamam. O zaman Melisa Hanım size sözü verelim. Sunumumuz zaten çok uzun değil.
Tabii.
İlk önce bir sunum gerçekleştirelim. Sonra soru cevap, sohbet, muhabbetten yayınımızı bitiririz.
Tabii. Öncelikle hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Projemize katıldığınız için de teşekkür ederiz. İnşallah daha da büyüyerek projemizi sürdürebiliriz. İlk başladığımız zaman 10 kişiydik, sonra 15 olduk derken şimdi toplamda 24 katılımcımız var. İnşallah bu sunum sayesinde daha fazla katılımcıya da ulaşabiliriz. İsmimiz AGOG, açılımı al gönder, oku gönder. Kitabınızı alıyorsunuz, okuyorsunuz, daha sonra karşıdaki talep edene gönderiyorsunuz. Proje kurucularımızı burada görüyorsunuz. Ben Melisa, az önce konuşan arkadaşım Eyüp'tü ve Meltem ve Hatice arkadaşım da bizlerle birlikte projeyi sürdürüyor. Peki AGOG nedir? Bu proje ne olacak? Nedir yani bu proje? SayGel bünyesinde çıkan, sağlık yönetimi bölümü öğrencilerini düşünen, onların birlik ve beraberliğini sürdürmeyi hedefleyen, bunun yanında da birer yönetici adayı olduğumuz için bizim ilk hedefimiz tabii ki de okumak ve kendimizi geliştirmek. Bunun için tasarladığımız bir sosyal sorumluluk projesi oldu. Amacımız burada her zaman vurguladığımız gibi tamamen ilk hedefimiz olan sağlık yönetimi öğrencileri ve mezunlarına yönelik bir hedef. Kitaplar biliyorsunuz ki çok pahalı. Yani 50 liraya da kitap var tabii ki, 10 liraya da kitap var. Lakin burada bizim katılımcılarımız sayesinde aldığımız bağışlarla birlikte sadece kargo ücretini ödeyerek istediğimiz şekilde kitaba sınırsız bir şekilde talep eden ve arz edeni bir araya getirdik. Ve bunu da hedefledik aslında ve hedeflerimize ulaştığımızı görüyoruz. Projemiz sayesinde kitap okumayı ve paylaşmayı yaşam kültürü haline getiren birer sağlık yöneticisi adayı oluşturmak hedeflenmiştir. Projenizi beğendim. Peki katılma şartları neler? Tabii ki de ilk katılma şartımız sağlık yönetimi öğrencisi veyahut da mezunu olmak. Bunun yanı sıra kitap okuma kültürünü benimsemiş olmak. Çünkü burada bir süreklilik sağlamayı hedefliyoruz. Yani projeye katıldınız, evet güzel, kitapta bağışladınız, tamam. Ama siz 5 ayda bir kitap okuyorsanız bunun bir sirkülasyonu olmayacağı için projeye bir ket vurulması söz konusu olur. Bu yüzden kitap okuma kültürünü benimsemiş, yani ayda bir, ayda iki gibi kitap okuyan insanlara kapımız her zaman açık. Bunun haricinde kargo maliyetine değmesi için kitapların piyasa değerinin yaklaşık olarak 30 TL ve üzeri olması. Bu neden diye sorarsanız, Bir örnek üzerinden açıklayayım. Şimdi iki tane kitabı projede düşünün. Bir tane kitap 5 lira olsun, bir tane kitap 50 lira olsun. Tabii ki de 5 liralık kitabın içindeki de bilgiler değerli, her kitap değerlidir. Lakin siz şimdi birazdan bahsedeceğim kargo ücretine. Kargo ücretinde 5 lira bizim kargo ücretimiz. Şimdi siz 50 liralık kitabımı almak istersiniz, 5 liralık kitabımı almak istersiniz. İnsan şöyle düşünür, 5 liralık kitabı zaten ben de gidip alabilirim. Ama 50 liralık kitabı 5 liraya almak tabii ki de daha karlı ve onun içindeki bilgileri daha kolay alabilirim diye düşünüyor. Bu sebeple de böyle bir değer belirledik. Bunun haricinde paylaşacak kitap kategorisinin çok roman olmasını istemiyoruz açıkçası. Hani sağlık yönetimi öğrencilerinin adı altında olduğu için hani birazcık daha yönetici nedir, lider nedir, yönetici lider farkları veyahut da işte sağlık yönetimiyle alakalı kitapların olmasını daha çok istiyoruz. <coughs> Süreç nasıl işliyor? Şimdi sürecimizde Instagram biyografimizde bir link var. O linki dolduruyorsunuz. Linkte bazı sorular var. İşte isminiz, soy isminiz, okulunuz, bölümünüz. Onun haricinde bağışlayacağınız kitap. Siz bu formu bize gönderdiğiniz zaman maksimum 48 saat içinde ekip arkadaşlarımız sizlerle iletişime geçiyor. Ekip arkadaşlarımızla konuştuğunuz zaman her şey okeylendiğinde alımınız gerçekleşiyor. Alımınızı gerçekleştirdikten sonra biz sizi bir gruba dahil ediyoruz, WhatsApp grubumuza. Bu WhatsApp grubumuzda da bir Drive linkimiz söz konusu. Bu Drive linkimizde birazdan göstereceğim. Kitapların isimleri, yazarlar, kitabı bağışlayanlar ve adımlar söz konusu. Siz burayı dolduruyorsunuz. Şimdi aşağıda bakalım. Mesela söz söyleme ve iş başarma sanatı Nuri Çakır bağışlamış. Nuri'nin bağışladığı zaman siz gidiyorsunuz kitap talep edenin kısmına, örneğin ben kendi ismimi yazacağım, Melisa yazıyorum. Daha sonra gruba yazıyorum. Diyorum ki ben şu kişiden şu kitabı talep ettim. Daha sonra o kişi sizden adresinizi alıyor. Daha sonra gidiyor PTT Kargo'ya bu kitabı veriyor. Verdiği zaman da kargo takip numarasını yazıyor. Siz yani buradan takip edebiliyorsunuz. Kitaplar da maksimum 2 haftada, yani 14 günlük bir iş süresinde gidiyor. O kadar geç kaldığını da görmedik şu ana kadar. Ama Drive linkimizi bu şekilde dolduruyoruz. Kitaplarımız elimize nasıl ulaşacak? Kitaplarımız PTT Kargo ile ulaşıyor. PTT Kargo'nun Herkes Okusun diye bir kampanyası söz konusu. Bu kitaplar 5 lira, 1 kiloya kadar 5 lira. 1 kilo ve üstündeki kitaplar da mevcut tarife üzerinden, yani yaklaşık bu 18 lira civarıydı. Bunun %50 indirimi uygulanıyor. Kitaplarımız çok kalın kitaplar değil. 1 kilogramı genelde aşmadı şu ana kadar. Aşarsa da zaten cüzi bir miktar. PTT Kargo'ya gittiğinizde benim gruptan size atacağım bu şey sayesinde, resim sayesinde kitabınızı kolaylıkla karşı tarafa ulaştırabilirsiniz. Şimdi bünyemizde hangi kitaplar var? Bünyemizde toplam 61 tane kitabımız mevcut şu anlık. Tabii ki de Bazı sağlık yönetimi tanıdığımız kişiler bizlere kitap bağışlamak konusunda bağışlayabiliyorlar bazen. Bunlara da her zaman kapımız da açık. Bünyemizdeki kitaplardan bazılarını koydum. Dediğim gibi 61 tane kitabımız var. Bunların hepsini koyamam ama romanımız da var. Kişisel gelişimimiz de var. Liderlik söz konusu kitaplarımız da var. Sunumumuz bu kadardı. Açık ve net. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim. INSTAGRAM sayfamızı da takip etmeyi unutmayın. INSTAGRAM sayfamızdan bünyemizdeki kitapları, sürecin nasıl ilerlediğini, kitapları gidenleri, talep edenlerin hepsini paylaşıyoruz. Sorusu olan varsa alabiliriz. Teşekkür ederim.